Meşhur Başdoğan Dağı. Başdoğan Dağı'ndan şöyle Andırın'ın altı. Küstük dedikleri yerler. Haç ağaç. Sarıbıyıklı tarafı. Hemen şu bölge Kadirli. Akarca bölgesi. Şöyle. Aslantaş Barajı böyle bir görünümüyle. Osmaniye. Şuralar Toprak Düldür, Taş Düldül dağları. Kafada yine kar var. Böyle bir o Berke Barajı'nın işte şu dağların arkasında. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Yeşilova, Tokmaklı dediğimiz barajın etrafındaki köyler. Şu aşağı hemen yakın bir köy Karataşlı, Aşıklı. Hemen şurada görünen çınar var, çıkar biraz daha aşağıda. Şu aralarda bizim tarlalar boş. Bizim köyümüz Yahyalar, Andırın yolu. Şuradan gider Andırın yolu. Hemen karşıda pervane dediği rüzgar türbinleri, Maraş yolu'nun olduğu yerler. Kar yok ama şurası da İnekçiler. Şu bölge İnekçi. Hemen onun arkasında zaten İnekçilerin genel yeri var. Görünüm böyle. Güzel bir hava.